Ee, ya bu arada bizim şey Tel Aviv'de, e, Tel Aviv'e ulaştı. Fulya, Volde mi?
Fulya.
Fulya. Fulya Tel Aviv'de. Göremiyorum.
Bu arada heh,
Ha, gördüm. Fulya, e, neredesin şu anda tam olarak? Tel Aviv'in neresindesin? Ve arkanda bir böyle ne Amerikan bayrağı mıdır o, ne bir şey görüyorum arkandaki binada.
Amerikan bayrağına benziyor.
Otel.
Sağ tarafta.
Ta kendisi ya.
Ha, öyle bir garip bir şey var.
Dikkatimizi çeken şey bu oldu Ahmet Hakan. Tel Aviv'deyiz, merkezdeyiz. Kameraman arkadaşım Halil Kahraman'la beraber. Tel Aviv'de birçok noktada hem Joe Biden'ın fotoğraflarını gördük böyle ledlerde enteresan bir şekilde. E, şimdi bulunduğumuz yerde zannediyorum tam teyit edemedim ama bir e, resmi bir bina, yani bir devlet binası. Arkada hem İsrail bayrağının e, renkleri hem de Amerikan bayrağının renkleri var.
Evet.
Şimdi Halil Kahraman da gösteriyor size, bakın. Şu an İsrail e, bayrağının e, renkleri, şimdi Amerikan bayrağının renklerini görüyorsunuz. E, Tel Aviv sokaklarında birçok noktada aslında biz bu detayı gördük. E, yayını dinliyordum açıkçası. Yani Amerika'nın e, zaten İsrail'e vermiş olduğu o büyük e, desteğin e, sokaklarda da bir sanki bu bir teşekkür e, anlamına geliyor. Çünkü Joe Biden'ın e, bazı L E D ekranlarda e, görüntüleri var, fotoğrafları var. E, dolayısıyla burada hani sahada da, sokakta da hani Amerika'ya bir adeta bir teşekkür ediliyor. Bir de A B D Dışişleri Bakanı Blinken gelecek e, malum. E, onun için de sanki bir e, hazırlık da olabilir, bilmiyorum ama şu bina epey dikkatimizi çekti. Burası bir e, devlet binası olduğu söyleniyor. E, dolayısıyla bir İsrail bayrağının renkleri, bir Amerikan bayrağının renkleri bu şekilde ışıklandırılıyor. Görmüş olduğunuz gibi Tel Aviv merkezdeyiz. Yaklaşık bir saat önce geldik biz İsrail'e. Havalimanında e, yoğunluk vardı. İsrail'den çıkmaya çalışanların e, oluşturduğu yoğunluk hala devam ediyor. Orada birkaç kişiyle konuştum, nereye gidiyorsunuz diye. E, işte bir iki kişi Paris'e gittiğini söyledi. Neden gidiyorsunuz diye sorduğumda ben zaten orada yaşıyordum e, ama bu savaştan dolayı daha erken aldım ve gidiyorum dedi. Böyle duyduklarım arasında çoğu Avrupa ülkesi, onun altını çizeyim. E, kimi konuşmuyor ama o giden yolcu kısmında müthiş bir kalabalık var. Gelen yolculardaysa e, çok az bir e, yolcu var e, ve e, çok sayıda da e, orduya katılmak için gelen o askerleri de gördük.
Türkiye'ye gelenler var mı?
Onu da söyleyeyim. Duyamadım onu. Ee, yani almaya çalıştım ama hani Türkiye'ye gidiyorum diyeni duymadım açıkçası. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Bir de herkes e, bazı uçuşlarda çünkü aksamalar oluyor. Kendi telaşındaydı. O yüzden e, bir Fransa'yı duydum, Paris'i duydum, Avrupa ülkelerini duydum ama Türkiye'ye gideni e, duymadım. Aralarında var mı bilmiyorum ama o yoğunluk var. Şimdi Tel Aviv sokaklarını da size e, gösterelim bir yandan. O bina hemen arkamızda. Halil tekrar gösteriyor. E, akşam yani gece geldiğimiz için e, elbette sokaklar sakin ama Tel Aviv'de e, aslında e, zaman zaman e, roket atışlarını e, yaşıyor e, Hamas tarafından. Şimdi e, dolayısıyla özellikle e, şöyle arkayı da gösterelim Halil. E, özellikle e, gündüz çok sessiz olduğu söyleniyor sokakların. E, ama gündüz gözüyle görmedim. Akşamı söylersem bu saat itibariyle e, yani normal bir sakinlik de olabilir. Ama hani olağanüstü e, durumdan dolayı da e, sakinlik e, olabilir tabii. Daha önce nasıldı bu saatte sokaklar? Bunun karşılaştırmasını yapmam zor ama e, yani normal işte bisikletle gezenler de var. Tel Aviv'de tabii Gazze sınırına uzak bir nokta aslında burası. Yani çünkü esas e, yoğunluğun ve e, aynı zamanda o roket atışlarının yoğun olduğu yerler Aşkelon. Bugün yine defalarca e, Gazze e, tarafından e, Aşkelon'a, Aşdod'a doğru e, roketler atıldı. Ama Tel Aviv'de şu an hani gördüğümüz kadarıyla e, hayat normal akışında ama gündüz epey sakinlik oluyor.
Ahmet Bey, bakın söylediğim yerlere sızma yapmışlar.
Bu arada ben hattan düştüm mü bilmiyorum ama bir sessizlik var kulağımda.
Siber atımlar.
Eğer düştüysem tekrar e, söyleyebilirsiniz.
Sızma dedi. Ben de söyledim. İşte o dört yer saydım ya.
Otobüsler e, normal işliyor. Burada hayat normal bir şekilde devam ediyor. Ama gündüz özellikle bazı yerlerin sessiz ve dükkanların kapalı olduğuna dair e, bilgiler aldım ama gündüz e, deneyimlemediğim için bilmiyorum. Şimdi biz buradan da e, Doğu Kudüs'e doğru gideceğiz. Sonra da Gazze sınırına doğru gideceğiz.
Ee, Ahmet Bey,
E, zaten C N N Türk ekibi ilk günden itibaren bölgede, sahada. Biz şu an Tel Aviv'e indiğimiz için e, Tel Aviv'deki son durumu size aktarıyoruz işte sokaklardaki otobüsler işliyor.
ha, e, iktidarla mu, Fulya, Fulya, Fulya,
Fulya bir şey söyleyecek Abdulkadir Selvi.
Buyurun.
Fulya iktidarla muhalefetin acil durum hükümetinin kurulması konusunda anlaştığı söyleniyor.
Abi Fulya daha çok yeni geldi Tel Aviv'e.
O konuda bir bilgi var mı?
Ha, bir bilgisi olamaz. Şu anda şu anda girdi yani.
Anlaştılar, anlaştılar. Yavaş anlaştılar.
Tel Aviv'e yeni geldi. Ee, yani sokaklarda çok böyle bir panik havası falan da görmüyoruz. Bisikletler, bisikletler var. Fulya.
Ya mesela şu an evet gençler var. Gençleri görüyoruz. Evet, böyle bir panik havası yok. Ee, aynen öyle. Panik havası yok. Gençler var burada. Geziyorlar. Otobüsler işliyor. Aynı zamanda e, yani yine siz de, sizin de dikkatinizi çekmiş. Hani bisikletle gezenler var. Hani rahat, daha e, sakin, rahat bir e, ortam var. Ama gün içinde özellikle sabah ve gündüz saatlerinde bazı dükkanların E, kapalı olduğu ve sessizlik olduğu da söyleniyor. Daha sakinlik olduğu da söyleniyor. Onun altını çizeyim.
Askeri hareketlilik var mı?
Ve Tel Aviv sokaklarını gösteriyoruz. Sağ tarafımda kalabalık bir genç grubu var. Tel Aviv'de yok o askeri hareket. Yani ben en azından görmedim o askeri hareketliliği. Ama geçtiğimiz günlerde e, Gazze sınırına doğru epey bir e, sevkiyat yapıldı. Ama ben işte daha bir, bir buçuk saat oldu geleli, gözümle görmedim bir askeri sevkiyat, hareketlilik, tank, asker e, karşılaşmadım. Son derece sakin, sessiz e, Tel Aviv'i e, görüyoruz. İşte bir hanımefendi şu an. E, şimdi dolayısıyla e, aslında e, buradan Kudüs'e doğru e, şimdi yola çıkacağız. Doğu Kudüs'e doğru gideceğiz Halil'le beraber. Ama şunun altını çizeyim, e, havalimanında dikkatimi çeken şey şuydu. E, farklı ülkelerden e, İsrail'e çok sayıda e, kişinin orduya katılmak üzere işte İsrail bayraklarıyla havalimanına geldiklerini gördük. E, bazı kesim e, onları alkışlarla karşılıyordu mesela. Böyle bir ortam vardı. E, yani gelen yolcuların, e, gelen yolcu bölümünde daha çok o orduya katılmak için gelenler var. Giden yolcu bölümü inanılmaz kalabalık. Yani yaklaşık bir saat önce havalimanındaydık biz. O kadar uzun bir kuyruk vardı ki bölgen İsrail'den çıkmaya çalışan çok sayıda insanı gördük. Onların epey oluşturduğu uzun kuyruk, havalimanındaki kalabalık gözümüze çarptı. Yani giden var bölgeyi, yani İsrail'den e, geçici süre gidiyoruz diyorlar mesela. Ayrılanlar var. E, ama işte Tel Aviv'de e, bir e, panik ortamı gözlemlemiyorum gördüğünüz gibi. Ama en çok dikkatimi çeken şey, e, size Joe Biden'ın olduğu o ledleri de aslında göstermek istiyordum ama şu an bulunduğum yerde yok. Biz arabayla geçerken bir, birkaç noktada gördük Halil'le beraber. Bir de şu bina çok dikkatimizi çekti. İşte İsrail e, bayrak renkleri ve Amerikan bayrağının renkleriyle e, kocaman bir e, kamu binası zannediyorum burası. E, çünkü öyle bir bilgi aldım. E, ışıklandırması dikkat çekiyor. Burada bir market var, market açık. Şöyle gösterelim size ama tabii sınırın, Gazze sınırında e, diğer tarafta çok büyük acılar yaşanıyor. E, yani küçücük bir e, kara parçasının içine sıkıştırılmış iki buçuk milyon insan e, karanlıkta. E, gündüz siyah dumanlar yükseliyor. Siyah dumanların yanı sıra beyaz dumanlar da yükseliyor. Bu ne demek? E, fosfor bombalarının atıldığına dair de e, haberler geliyor. O yönde görüntüler ve fotoğraflar da geliyor. E, meslektaşlarımız hayatını kaybediyor Gazze'de. Çok acı görüntüler e, yansıyor. E, içeriden e, bilgiyi e, daha çok Arap medyası, yani içeride olan zaten e, medya mensupları servis ediyor. Ama e, Bir yandan elektrik zaten yok, su yok, yakıt yok. E, ambulansların içeride e, edindiğimiz bilgi birkaç medya mensubundan e, ambulansların e, yakıtı bitecek ve yakıt bulamayacaklar ve ambulanslar bile işleyemeyecek hale gelecek, hareket edemeyecek hale gelecek e, diyorlar. Medikal malzeme bitiyor. E, yani insanlar E, gıdaya ulaşamıyorlar, ne çıkabiliyorlar, ne içeriye birileri girebiliyor, ne koridor açılıyor. Yani birkaç e, saat, ben şu an Tel Aviv'deyim, birkaç saat uzaklıktaki bir noktada e, çok büyük bir e, insanlık dramı yaşanıyor. E, Bugün fosfor bombalarının e, bölgeye atıldığını, o beyaz dumanların çıktığını e, görüntüledi oradaki basın mensupları e, ve sekiz gazeteci şu zamana kadar hayatını kaybetti. E, Çok büyük bir acı yaşanıyor Gazze'de. E, Bu tarafa baktığınız zaman e, Tel Aviv'de sakinlik var ama burada e, yani İsrail'de e, Siderot, Aşkelon ve Aşdod, yani Gazze e, sınırına e, yakın olan o noktalarda e, e, Hamas tarafından atılan e, roketler e, bazı noktalara düşüyor. Bazı yani birçok roket ama havada e, etkisiz hale getiriliyor. E, o yönde o sınır hattında e, hareketlilik oluyor, roket atışları oluyor.
Fulya, Fulya,
E, ama baktığınız zaman Tel Aviv'de işte sakinlik var. Ama burada da gün içinde bazı noktalara e, hava saldırılarının olduğu da belirtiliyor. Buyurun Ahmet Hakan.
Fulya. Yani e, biraz daha belki e, ilerleme şansın olabilir. E, bir reklama gideceğim. Reklamdan sonra bir kısa bir bağlantı daha yapmak istiyorum seninle, mümkün olursa eğer, e, orada durum müsaitse.
Biz Kudüs'e doğru gidelim. Hı hı.
Tamam. E, birazdan tekrar, e,
Elbette.
yani reklamdan sonra diyorum, on dakika sonra, on dakika sonra döneceğim sana.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Kısa ara, tekrar birlikte. Ha, son dakika var.
Hamas serbest.
Anadolu Ajansı'na göre Hamas üç kişiyi serbest bıraktı. Biri kadın, ikisi çocuk rehinelerden. Anadolu Ajansı'na göre son dakika haberi, Hamas üç kişiyi serbest bıraktı. Biri kadın, ikisi çocuk. Bu arada e, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, yayınımız sırasında can e, son dakika bilgisi olarak verdik. E, rehineler için, e, esir takası için devreye girdi. Hamas'la Abdülkadir neydi bilgi?
Görüştü.
Görüşmeler yap, yap.
Görüşmeler yaptı. Esir takası konusunda görüşmeler yaptı. Doğrulandı Ahmet Bey. Ankara'da değilmiş görüşmeler ama yüz elliye yakın Hamas'ın elinde rehine olduğu söyleniyor. altı yedi ülkeden.
Son dakika gelişmesi, Hamas üç kişiyi serbest bıraktı.
Bunların milliyeti belli mi?
Yok, sadece bir, bundan ibaret değil mi bilgi?
Ee, yani şu anda bu son dakika gelişmesi şey yok.
İsrailli olabilir, yerleşimci diyor çünkü.
Niyetler yok.
Bir görüntü de var, bir kadın ve iki çocuk görüntüsü de var serbest bırakılanlar.
Üç kişiyi üç kişiyi serbest bıraktı. Biri kadın, ikisi çocuk. Nerede?
Evet, evet görüntü de var.
Ha, görüntü de var değil mi? Evet. Ee, biz bu bilgiyi aktarmış olalım. Yani e, demek ki bu e, yani muhtemelen olası Erdoğan'ın temaslarına bağlanabilir belki. Bilemiyorum. Tam onu da teyit etmek lazım. Yani teyit etmeden bir bilgiyi vermek istemiyorum ama göreceğiz bunu da önümüzdeki süreç içerisinde anlaşılır bu da muhtemelen. Fulya hazır mı ya? Fulya Tel, Tel Aviv sokaklarında, yani şimdi Tel Aviv'i bir görelim şuradan. Tel Aviv şurası. Tel Aviv'den Fulya'nın rotası Kudüs. Kudüs'e geçecek. Gazze şurası.
Arada Aşkelot,
Gazze burası. Yani Fulya'nın rotası Tel Aviv'den Kudüs'e, sonra da Gazze'ye geçmek. E, Gazze şeridine geçmek. Yani şuraya geçmek istiyor. E, Fulya, senin rotanı çizmeye çalıştım.
Evet Ahmet Hakan.
Yani şimdi
Çok ilerleyemedik tabii. Yine Tel Aviv merkezdeyiz.
Tel Aviv merkezdesin, Kudüs'e geçeceksin. Kudüs ne kadar Tel Aviv Kudüs arası?
seksen doksan.
Evet. Yaklaşık bir saat sürecek yolculuğumuz.
Bir saat. Sonra da e, herhalde te, şeye Gazze'ye geçmeyi e, planlıyorsun. E, esas trajedi, e, insanlık dramı orada yaşanıyor.
Yani ya açıkçası şöyle bir gazeteci olarak Ahmet Hakan Gazze'ye girmek elbette.
Ya Fulya, bir şey dikkatimi...
Gazze'ye girmek e, en büyük isteğimiz. Yani e, gazeteci olarak bu tarafta değil de o tarafta olmayı çok istiyorum. Ama e, buna müsaade etmiyorlar.
evet etmesinler.
E, yani gerçekten bu Gazze sınırında olmak, e, evet izlenimlerimizi aktarmak önemli ama hani Gazze'de çok büyük bir e, insanlık dramı yaşanırken orada olmak e, çok daha önemli ama ne yazık ki giriş yok. E, yani Mısır üzerinden de Refah kapısı e, kapalı. Bunu da düşündük Halil'le beraber, Mısır'a gidelim, e, oradan girelim diye. Ama daha dün biliyorsunuz orayı da e, o noktaya doğru da bir bomba
Yalnız güvenlik açısından gitmeseniz iyi olur Fulya.
Yani gitmemeniz lazım Fulya Hanım.
atıldı. Yani içerideki insanlar da çıkamıyorlar dışarıya.
Gitmemeniz, gitmemeniz lazım.
Bak kara harekatı da başlayacak Fulya, Fulya Hanım.
Kesinlikle yani Gazze içine girmeye girmeyin.
Ama şöyle söyleyeyim size, her geçen gün, her geçen gün bölgedeki gazeteci arkadaşlarımız E, hayatını kaybediyor. Evet, farkındayız.
Evet.
sekiz kişi öldü. Ama e, bu gidişle bölgede hiç yayın yapabilecek gazeteci de kalmayacak. Hani bir binanın tepesinden canlı görüntüler vermeye çalışan bölgedeki yerel gazeteci arkadaşlarımız var ya. Yani yani Allah korusun e, yani bölgede bu, bu gidişle, yani çünkü ayakta kalacak bir bina bile kalmayacağını söylüyor e, İsrail.
Evet.
Her bir noktayı bombalayacaklarını söylüyor Gazze'nin.
O yüzden orada olmamalısınız.
E, dolayısıyla yani birkaç gün sonra belki oradan hiç canlı görüntü gelmeyebilir.
Fulya, e, bir şey söyleyeceğim.
E, evet e, ama yani bu kadar acı da yaşanırken gerçekten orada aktarmak da çok önemli. Buyurun tabii ki.
Fulya, e, ya şimdi bu İsrail'le Hamas'ın yaptığı saldırı nedeniyle e, herkes, yani daha, daha doğrusu Batı dünyası, özellikle Amerika böyle şeyde stüdyolarda falan gözyaşları döküyorlar, hıçkırıyorlar, ağlıyorlar. Fakat senin Tel Aviv sokaklarından yansıttığın görüntülerde hiç de böyle oradaki insanların en azından e, öyle bir havada olmadıklarına dair izlenimler aldım ben. Biraz daha bize bir Tel Aviv sokaklarını gösterir misin? Yani çok normalleşmiş hayat gibi geldi bana.
Hı hı. Evet. Hı hı, tabii ki şöyle gezerek gösterelim Tel Aviv sokaklarını size. Yani şimdi gerçekten hayat şöyle baktığınız zaman normal. Yani birkaç kilometre uzakta e, o kadar e, bombaların, yasaklı bombaların e, sivillerin üzerine yağdırıldığı yere yakın bir yer burası yani. Şimdi orada öyle bir acı yaşanırken burada evet her şey normal, hayat normal. İşte gençler sokakta. E, yine bu başka günlere göre, yani bu olaylardan önce de böyle bir sakin miydi bu saatlerde buralar bilmiyorum ama gündüz e, bir sakinliğin olduğu söyleniyor. Ama şöyle bir baktığınızda işte gençler sokakta dolaşıyor, arabaların içinden, bazı arabalardan işte müzik sesleri geliyor. E, zaten birçok noktada Amerikan bayrakları e, zaten var. Amerika'ya teşekkür var. E, Amerikan Başkanı Joe Biden zaten İsrail'e desteğimiz devam edecek. Onlara mermi sağlayacağız. Demir kubbe için destekte bulunacağız e, dedi. A B D uçak gemisi biliyorsunuz Doğu Akdeniz'de. Bugün e, yine e, A B D'den mühimmat dolu bir e, uçak e, indi İsrail'e. E, şöyle bir tek en fazla dikkatimizi işte çeken şey, evet burada her şey normal gibi. E, birçok binalarda İsrail bayrağının renkleri e, yansıtılıyor e, ve Amerikan bayraklarının renkleri yansıtılıyor. E, onun dışında canlı yayında ekrana getiriyoruz işte Tel Aviv sokaklarını. Hayatın, e, trafiğin normal akışta olduğunu e, ve e, yani sakin bir e, ortam olduğunu size Gösteriyoruz, söylüyoruz. Ama e, durum bu Tel Aviv'de değil ama e, bu Gazze sınırındaki Siderot, Aşkelon ve Aşdod'da e, biraz daha tabii gerginlik var. Çünkü e, Gazze hattından e, bu noktaya, yani özellikle Aşkelon ve Aşdod'a e, roket e, ve füze e, gönderiyor Hamas. E, dolayısıyla orada daha bir tansiyon yüksek. E, Demir Kubbe devreye giriyor ama Demir Kubbe'nin imha edemediği roketler oluyor. E, bazı yerlere isabet ediyor. E, o zaten Aşkelon, Aşdod ve e, Siderot'tan e, sivilleri e, uzaklaştırdı İsrail. Orada e, İsrail askerleri var. Bir yandan işte o noktalara doğru, Gazze sınırına doğru e, hala yığınak da devam ediyor. Tel Aviv'de bir askeri hareketlilik, bir sevkiyat görmedim. Ama e, zaten birkaç gündür yoğun bir yığınak, bir sevkiyat söz konusuydu. Tanklar, tüfekler e, oluşturuldu, yığınaklar oluşturuldu Gazze sınırında. Bir kara harekatı sinyali var ama bu ne zaman olacak bu bilinmiyor. Ama e, özellikle sınır hattında epey bir e, İsrail askeri nöbette, e, yığınaklarını yaptılar. E, kara harekatı içinde burada bazı kaynaklar eli kulağında diyor ama ne zaman olacak bilmiyoruz. iki bin on dörtte de yine hatırlayacaksınız, e, yine aynı hadiseler yaşanmıştı. Bu elbette ki çok daha büyüğü. E, elli bir gün sürmüştü o dönem, hatırlarsınız belki iki bin on dörtte. elli bir günlük süreçte bir e, kara harekatı olmuştu. İsrail askeri e, girmişti. Şimdi iki bin on dörtten tabii çok daha e, büyük bir e, katliam söz konusu aslında. E, Gazze son yirmi yılın en büyük e, felaketini yaşıyor. Ama bazı kaynaklar şunu da söylüyor. E, Hamas e, elinde çok sayıda işte e, füze stoğu olduğunu ve e, Gazze'de e, tüneller e, kazdıklarını ve iletişim e, ağının da olduğu e, tünellerle e, İsrail'e doğru saldırı girişimlerini sürdüreceğini söylüyor.
Evet.
Bunun da altını çizelim yani. Zaten mesela cumartesi gününden bu yana e, bu noktaya, yani özellikle Aşkelon ve Aşdod bölgesine on binden fazla e, roket atıldı Hamas tarafından buraya. Yani bir yandan e, Gazze'deki Hamas güçlerinin de bölgeye roket ve e, füze e, atışları da e, durmuş değil. Evet, demir kubbe yakalıyor ama yakalayamadı, imha edemediği de bir yerlere düşüyor. Bugün Aşkelon'da bir e, eve, e, yine bir e, hastanenin olduğu bir noktaya düştüğü e, bilgisi geldi. E, şurada hemen bir İsrail bayrağı yine yansıtılıyor. Birçok noktada bu detay var.
Evet.
Şöyle e, L E D'den gösteriyor Halil Kahraman. E, İsrail bayrakları ve Amerikan bayraklarının detayını görüyorsunuz. Tel Aviv'de aslında söyleyecek ve anlatacak tek çok bir şey yok. Hayat burada e, normal.
Peki.
Yani çok da insanların ilgilendiği e, bir, yani şunu söyleyeyim.
Peki.
Biz bir şoför şoför bizi buraya getirdi. Yani araba kiralamak için bir yerle anlaştık ve o arabaya gitmek için e, bir şoförle e, anlaştık. E, kendisi mesela arabada televizyon şeyden telefondan haberleri izliyordu. E, birçok yerde gördüm hani hep böyle İsrail'de haber kanallarını izliyor. E, özellikle mesela araba kiralamaya gittiğimiz yerde de ofiste de hep açık haberleri izliyorlar. E, ama sokaklarda işte bu şekilde e, sakinlik var.
Peki. Çok teşekkürler Fulya. Kolay gelsin. Aman dikkat et. Ee, hem sana hem de Halil'e çok selamlar.
Sağ olun.
Hakan Bayrakçı'yı
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.